Değişimden ne diyor?
Çok uzun süredir aslında niyetini belli ettiğini düşünüyorum. Yani bunu anlamamak için herhalde gözlerinizi kapamanız gerekiyor. Ekrem İmamoğlu Kemal Kılıçdaroğlu'nun pozisyonuna aday olduğunu hani daha açık bir şekilde belli edemezdi. Yani Melik Yiğitel işte tarif ettiği yöntem sessiz sessiz gelmek iyi de o kadar gürültü koptu ki bunun üzerine, bundan sonra ne sessiz olacak? Yani hepimiz anladık. Kaşla gözle değil yani, defalarca söyledi. Değişimin gerekliliğini vesaireyi anlattı. Yani önemli olan benim anlayıp anlamamam da değil. Önemli olan Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne düşündüğü. Onun da anlayabildiğini tahmin edebiliyorum. Dolayısıyla burada bir mücadele başlayacak. Ama tuhaf bir zamandayız. Yani 8-9 ay sonra değil mi, belediye seçimleri var ve aslında Ekrem İmamoğlu'nu var eden şey İstanbul Belediye Başkanı olması. Onun dışında CHP teşkilatları üzerinde herhangi bir etkisinin ve gücünün var olacağını ben düşünmüyorum. Çok basit bir şekilde Ekrem İmamoğlu'nun hızlı bir saldırıya uğrayabileceğini de düşünüyorum. Yani mesela Karadeniz gezisini hatırlayın, işte yanında bir gazeteci var diye onun üzerinden Ekrem İmamoğlu'na öyle bir ayar çekildi ki bir daha o alanda hareket edemez hale geldi. En son noktada mesela CHP Genel Merkezi'nin ne kadar güçlü olduğunu, hangi gazetecileri, hangi şarkıcıları düğmesine basılmış gibi dakikasında harekete geçirebileceğini o tür olaylarda biz gördük. O yüzden şimdi muhtemelen Ekrem İmamoğlu kendisine yakın bazı gazeteciler, şarkıcılar, oyuncular falan toplamaya çalışıyordur ama tehlikeli bir iş. CHP Genel Merkezi ile böyle bir bilek güreşine girmesi durumunda bunu kaybedeceğini ben düşünüyorum. Öyle dışarıdan bir parti kurarak yürüme ihtimalini de çok zayıf görüyorum. Biraz önce verilen örneklerin hepsine katılıyorum. Ortada öyle CHP Genel Merkezi gibi bir yer varken onun dışına dükkan açmak çok kolay iş değil. Yani Muharrem İnce'ye olanları gördük. İşte Mustafa Sarıgül'ün senelerdir yaşadıklarını görüyoruz. CHP dışında bir siyaset yapmak çok mümkün değil. CHP acımasız. Mesela Erdoğan'a karşı falan yıllardır izlediği yaklaşım, ürettiği nefret söylemini vesaireyi anlattık. Kendi içerisinden böyle çıkış yapanlara da çok acımasız. Yani Muharrem İnce'ye yapılanı herhalde, yani annesini söylediniz, rahatsızlanmış. Çok geçmiş olsun, şifalar diliyorum buradan.
Evet.
Yani Muharrem İnce'nin kendisi rahatsızlanacak düzeye geldi. Ama hiç acıyıp dönüp bakıp bir vicdanla, bir vicdan muhasebesiyle konuya yaklaştıklarını genel merkezin hiç zannetmiyorum. Dolayısıyla bu mücadelede ben baştan beri, ben hani adaylık meselesinde de iddiam hep şuydu. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş bunlar çıkarlar, denemelerini yaparlar, hoplayıp zıplarlar ama genel merkezin dediği olur günün sonunda demiştim. Yine aynı şeyin olabileceğini düşünüyorum. Ama şöyle de bir durum var Ekrem İmamoğlu için. Bir çıkış yapmayı denemediği müddetçe hani yavaş yavaş kaybolmak mı yoksa birden o yumruğu yemek mi, hangisi, o ikisi arasında bir seçim yapıyor gibi geliyor bana. Yani en azından deneyecektir. Yani çünkü öbür türlü de bir deneme yapmasa bile Rubikon'u geçtiğini defalarca konuştuk bu yayınlarda. Nehri geçti. Artık o bir tehdit.
Roma'ya kadar yürüyecek.
Artık bir tehdit.
Roma'ya kadar yürüyecek.
Onun Roma'ya yürüyeceğini de herkes biliyor. Roma'da da çok kuvvetli bir garnizon var. O garnizon Ekrem İmamoğlu'nun Rubikon'u geçen ordusundan daha büyük geliyor bana. O yüzden pek şansını görmüyorum. Ama asıl mesele şu, yani şunu konuştuk. Öyle bir siyaset yapılıyor ki CHP'de, meseleyi sadece Kemal Kılıçdaroğlu'na değil, genel olarak o zihniyete getirmek gerektiğini ben düşünüyorum. Yani Kemal Kılıçdaroğlu kaybetti de Mansur Yavaş kazandı mı? Yok. Hani o gelince kazanacaktı. Hani bunlardan bir tanesi olunca bir tanesi kazanıyordu. Ekrem İmamoğlu olsa kazanıyordu. Mansur Yavaş olsa kazanıyordu. Hepsini birden koyduk. Hepsi bir sepetin içerisindeydiler. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaktı. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı yardımcısı, Meral Akşener olacaktı. Öbürleri olacaktı. Hepsi birden geldiler. Vardıysa bir seçmeni, vardıysa seçmende bir karşılığı, Erdoğan karşısında kazanacak aday idiyse şayet, hani Meral Akşener bize öyle dedi ya, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanma şansını riskli gördüm. O yüzden kazanma ihtimali çok yüksek olan bir değil, iki tane belediye başkanını yanına koydum. Bunlarla artık kazanırız. Garanti kazanırız. Olmadı. Olmadı. Yani aslında mesela basit ezberler var ya, o gitse bunu koysak olur, kesin olur. Öbürünü koysak kesin olur. Bakın Deniz Baykal gittiğinde de böyle dediler.
Yani aslında bu yenilgiyi bir kişiye de bağlamamak lazım diyorsunuz.
Tabii ki ya, hepsi birden kaybettiler.
Deniz Baykal gittiğinde de böyle oldu. Deniz Baykal gittiğinde, Kemal Kılıçdaroğlu geldiğinde, Gandhi Kemal geldi, iktidara yürüyordu. Olmadı. Muharrem İnce aday olduğunda fizikçi Muharrem kazanıyordu.
Ama hala yürüyor. Ama hala yürüyor.
Olmadı. Yürüyorlar, koşuyorlar. Ekrem İmamoğlu'nu getirin, gene olmaz. Mansur Yavaş'ı getirin, gene olmaz. Zihniyet değişmediği müddetçe olmaz. O zihniyette bu biraz önce tarif ettiğim konfor var ya, nefret üzerine kurulu siyaset yapma, negatif siyaset yapma konforu var ya, o konforla böyle devam edildiği müddetçe, o zihniyetler değişmediği müddetçe, bakın sadece sosyal medya trollerinden falan bahsetmiyoruz ya. Ya bakın o sosyal medya trolleri bu işin küpün dışına sızan kısmı. Bu nefret tohumu içeride, çok merkezde, çekirdekte gömülü ve o nefret tohumları aslında o sosyal medya trollerinin dünyasını şekillendiriyor, zihnini şekillendiriyor. Depremzedeye hakaret eden, küfür eden, Erdoğan'a oy verdiğiniz için beter olun, yerinizden çıkmasaydınız diyen kafanın karşılığını biz Tekirdağ'da gördük. Var. Bu zihniyet, bu kafa değişmediği müddetçe
Maalesef.
insanlar alın Kılıçdaroğlu'nu koyun Baykal'ı, alın Baykal'ı koyun başka birisini, İmamoğlu'nu, Yavaş'ı falan. İnsanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne baktıklarında bunu görürler. Ecevit'ten bahsediyoruz. Ecevit başka bir imge yaratmayı başardığı için, başka bir siyaset üretmeyi başardığı için başarılı oldu.
Tabii tabii doğru.
Ecevit sadece Ecevit olduğu için, bıyıkları olduğu için olmadı. Mavi gömleği giydiği o için olmadı. Mavi gömlek onun üzerine oturan sadece imgelerden bir tanesiydi. Ama siz sadece siyaseti Erdoğan nefreti üzerine, sonra çekebileceğiniz 3-5 tane YouTube videosu üzerine inşa ederseniz, terlik koysak kazanırız. Nasıl olsa biz buraya harika bir nefret imgesi yarattık. Anketçiler, sosyal medya trollerimiz, gazetecilerimiz, televizyonlarımız, internet sitelerimiz, boğarız milleti ve kazanırız. Yok öyle değil. Vatandaşa diyeceksin ki bu ekonomik <coughs> darboğazdan ülkeyi ben çıkarırım. Modelim şu, ekibim bu. Terörle ben mücadele ederim. Modelim şu, planım bu, ekibim bu. Bunları anlatmazsanız vatandaşa, vatandaşa Türkiye'yi nereye taşımak istediğinizi anlatmazsanız, biraz HDP, biraz FETÖ'nün komploları, biraz milliyetçi oylar, biraz AK Parti'den oy koparacağını zannettiğiniz, neden oy koparamadılar? Bakın tuhaf değil mi? Bir tane parti çıkıyor. Yeniden Refah Partisi diye en son örgütlenen bir parti çıkıyor.
Dindar muhafazakar insanlara sesleniyor. Ve kısa bir sürenin içerisinde %3 kadar bir düzeye ulaşıyor. Milli Görüş'ün partisi olduğunu iddia eden Saadet Partisi amblemiyle seçime dahi giremeyecek kadar eriyor. AK Parti'de başbakanlık yapmış, kendisini %49 falan oy almış zanneden isim parti kuruyor. %0,3'leri bile göremiyor. Niye? Çok basit. İnsanların kafasında siz bir yer ediyorsunuz. Biriniz şöyle bir yer ediyorsunuz. Siz AK Parti'den ve Cumhur İttifakı'ndan koparmak için kurulmuş bir partisiniz, aparatsınız diyor insanlar size. İnsanlar sizi aparat gibi gördüğü müddetçe size oy vermez. İnsanlara ekonomik anlamda, güvenlik anlamında, gündelik yaşama anlamında ne vaat ediyorsunuz, ne söylüyorsunuz? Burada insanların 20 yıldır güvendiği, inandığı, zaman zaman küstüğü ama siz alternatifini kuramadığınız için geri döndüğü bir siyasi lider var ve o siyasi lideri siz hafife almak gibi hataların en büyüğünü işlemişsiniz.
Peki.
Ya bakın, 17 seçim kazandı Erdoğan.
Peki.
Dünya demokrasi tarihinde örneği bulunmayan bir siyaset başarısıdır bu.
Şöyle yapalım. Hı? Şimdi
Siz ona karşı seçime gidiyorsunuz.
evet.
Vatandaşa söylediğiniz tek doğru düzgün söz yok. Bugün HDP ile özerklik, kayyum meselesini söyleyeceksiniz. Ertesi gün Suriyelileri kovacağız diyeceksiniz. Öbür gün Atatürkçü olacaksınız. Kalpaklı Atatürk fotoğrafı. Vatandaş size baktığında ancak ve ancak size oy verme alışkanlığına sahip olan mecburiyetten oy veren seçmenden oy alabilirsiniz. Yeni seçmen kazanamazsınız.
Peki.
Kazanamadığınız müddetçe de kaybedersiniz.
Şimdi çok az vaktim kaldı ama Kalpaklı Atatürk fotoğrafı dedin ama Kalpaklı Atatürk aslında AK Parti'nin hem yansıttığı görüntüde hem de video ile siyasetin gündeminde var. Arkadaşlar bunu bir izleyelim, sonra hepinizden sadece birer cümle alacak vaktim kalacak.
Özellikle o seçim akşamı çok anlamlı.
Hemen izleyelim.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Fakat yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz.
Demiryolu inşası programına devam ediyoruz. Buna muvazi olarak yol ve köprü inşaatını daha fazla vesait tahsis edebilmek arzuya şayandır. Telefon şebekesi memleket içinde bir program dahilinde genişlemektedir. Faaliyeti takdir ve teşvik etmek isterim. Yakın bir zamanda iyi bir radyo merkezine nail olacağımızı umarım. Ticari hava nakliyesi işlerinin emniyetli, intizamlı devamını ve genişlemesini ise çok önemli tutmaktayım. Ziraatta kalkınmayı kolay ve çabuk yapmak için şartlar çok ilerlemiş ve hazırlanmıştır. Kuvvetli bir hava ordusu vücuda getirmek yolunda iyi neticelere doğru emniyetle yürümekte olduğumuzu ifade ederken hava taarruzlarına karşı milletin hazırlanması için de ayrıca alakanızı uyandırmak isterim. Bu sene içinde arz-ı ulusal bakımdan bizim için mesut hadiseler oldu. Bu münasebetle karada ve denizde her türlü tecrübeden geçmiş olan dostluğun ilk gündeki kuvvet ve samimiyetini tamamıyla muhafaza ederek tabii inkişafında devam ettiğini beyan etmekle de ayrıca memnuniyet duyarım.
Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir.
Aziz Atatürk.